Merhaba arkadaşlar. L G S sınavında çıkması muhtemel fiilimsi sorumuzla karşınızdayız. Yukarıdaki metinde kaç tane fiilimsi vardır? Arkadaşlar öncelikle fiilimsiyi biz üçe ayırıyoruz. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil olmak üzere. Bakalım şimdi. Şehrin göbeğinden geçen arkadaşlar an, en, iki, an, ısı, mezar dikecekmiş kodlamamızda sıfat fiilde bir oldu. Büyük çayın üzerindeki köprüyü aşıp arkadaşlar ıp, ip eki zarf fiil ekimizdir. Hastanenin kapısına vardıkları zaman arkadaşlar şurada gene bir dık dik ekimiz var. Bu da sıfat fiil oluyor arkadaşlar. Zaman ortalık epeyce ağarmıştı. Arkadaşlar burada bir mış eki var. Bu sıfat fiil eki olarak geçiyor. Fakat burada bir yüklemde ve geçmiş zaman anlamı katmış. O yüzden bunu fiilimsi olarak almıyoruz. Buna dikkat edin. Fakat sokaklarda kimsecikler yoktu. İbrahim arabayı bir kenara çekti. Kapıyı çalmaya. Arkadaşlar şurada bir ma, m ekimiz var. Burada çalmaya derken olumsuz bir anlam katmadı. Olumsuz anlam katmadığı için de buradaki ma isim fiil oluyor. Cesaret edemediği için arkadaşlar gene burada bir dık dik ekimiz var. Kendiliğinden açılacağı zamanı bekledi. Gene burada bir acak ecek ekimiz var. Toplamda kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş ve altı.